Selam, ben Emir. İnci Taneleri geçen perşembe yoktu. Bu hafta olacak mı? Merak ediliyor, hayır. Bu perşembede maalesef yayınlanmayacak, haftaya perşembe. Ama yayınlanacak, yani toplamda üç hafta beklemiş olduk Azem'in kızı kim bizleri. Bundan sonraki bölümlerde neler bekliyor? Tahminlerimi ve gelen bilgileri detaylı anlatmaya geçeyim. Azem'in kızı kim baştan beri merak edilen soru. Birçok iddia atıldı. Baştan beri Dilber dendi. Piraye'nin evinde çalışan kız dendi. Aleyna dendi. Ama bu söylenenlerin hiçbiri Azem'in kızı değil. Aleyna olma ihtimali var mı diyen çok kişi oldu ama değil. Aleyna çıksa Cihan tanırdı, tanımaması için. Aleyna estetik yaptırması lazım. Ama o da değil kesinlikle. Azem'in kızı. Aleyna değil. Peki kim? Azem'in kızı, şu anda İnci Taneleri dizisinde yer alan hiçbir kadın karakter değil. Yeni bir oyuncu dahil olacak Yılmaz Erdoğan. Bu konuyu bayağı bir uzattı. Gelen duyumlar yönünde sezon finalinde ortaya çıkartacak ama tepkilerden sonra belki daha erken ortaya çıkartabilir bakalım Azem'in kızını. Hangi oyuncu oynayacak? Ayrıca artık otopark tamamen Cihan'ın oldu. Cihan artık zengin birisi, Cihan ile doktor yeniden görüşecek. Barışacaklar. Azem Dilber arasında gerginlikler devam ediyor. Olukak Piraye Azem'e aşkı trafiğinde bulunacak sizce? Azem Dilber mi Azem Piraye mi yorumlarınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. İnci Taneleri sakın final yapmasın diyorsanız sizler de videomuzu beğenerek sayımızı gücümüzü göstermiş olursunuz olacaklardan. İnci tanelerine ait gelişmelerden önceden bilgi sahibi olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle pişman olmazsınız. Önceden bilgi sahibi olursunuz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlarım.